Herkese selam arkadaşlar, ben Cengiz Kaymaz, kanalıma hoş geldiniz. Kanalımda klima, televizyon, cep telefonu, tablet gibi videoları çekiyoruz. Artık laptop tarzında da size önerilerde bulunmak istiyorum. Kendim çünkü bilgisayar teknisyeniyim ve bu bilgilerimi size ücretsiz bir şekilde dağıtmak istiyorum. Sizden de ricam kanala abone olursanız bu gibi videoların devamı gelmesi benim açımdan da sizin açınızdan önemli olduğunu düşünüyorum. Bugün özellikle öğrenciler ve ofis çalışanları için harika bir liste yaptım. Artık bilgisayar fiyatları uçtu gitti biliyorum. O yüzden her kuruşun hakkını veren laptopları seçmeye çalıştım. Hem performans, hem güncel, hem de uzun yıllar götürecek cihazları olmasına çok dikkat ettim. Şimdi böyle bir liste yapınca klasik olarak bazı sorular gelecek. Abi oyun oynatır mı? Abi edit yapılır mı? Abi şarjı kaç saat gidiyor? Merak etmeyin, bu videoda hepsine tek tek değineceğim. Listemizde Intel'de var, Ryzen'da var, on beş inç ekranlar, on altı gigabayt RAM minimum olarak beş yüz on iki gigabayt S S D standardını ve ayrıca tüm cihazlarda Windows on bir olmasına çok dikkat ettim. Çünkü yazılımla uğraşmanızı istemiyorum. Ayrıca bunların altındaki teknik detaylar iki bin yirmi beş veya iki bin yirmi altı yılında bence sizi üzer. Şimdi gelin bu laptoplara yakından bakalım. Birinci cihazımız Lenovo'nun IdeaPad Slim üç modeli. Intel i beş işlemcisiyle geliyor. on üç dört yüz yirmi H işlemcisi. H kelimesi burada horsepower, yani arabada V TEC kısmını açıyor gibi düşünün. Intel i beş işlemcisi sekiz çekirdek on iki thread gibi bir işlemci gücüyle geliyor. on altı gigabayt RAM ve beş yüz on iki gigabaytlık S S D ve ayrıca on beş nokta üç inçlik bir ekranı bin dokuz yüz yirmiye bin iki yüz piksellik bir çözünürlük sunuyor. Bu cihazın ekranı özellikle çok hoşuma gitti. Çünkü bin iki yüz p, yani dikey alanda daha fazla ödev yaparken, tarayıcıda çalışırken aşağı kaydır kaydır derdi sizde azalıyor. Performans kısmına gelirsek bu laptop ile Premiere Pro'da bin seksen p videoları çok rahat kesersiniz. After Effects'te de bulaşırsanız sadece çok ağır projelerde biraz fanlar çalışır. Günlük işlerde ise gerçekten yağ gibi akacağını size söyleyebilirim. Eksilerine gelirsek bütçeyi biraz zorlayan bir model. Fiyat diğerlerine göre daha yukarıda ama gerçekten güce ihtiyacınız varsa öğrenci için alınabilecek en mantıklı cihazlardan bir tanesi olabilir. İkinci cihazımız Acer'ın Aspire üç modeli, Intel Core i beş işlemcisiyle geliyor. on iki otuz beş U işlemcisi. Şimdi fiyat performans kralına geldik bu cihazda. Bu arkadaş bir kere uygun fiyatlı. O yüzden gönüllerde taht kuruyor. i beş on iki otuz beş U işlemcisi, on altı gigabayt RAM, beş yüz on iki gigabayt S S D ve on beş nokta altı inçlik Full H D I P S bir ekranla geliyor. İşlemci kısmına değinirsem eğer biraz daha, U serisi işlemci Intel tarafında ne demek şunu söyleyebilirim. U uysal, yani şarj dostu anlamına gelir. Buradan kısa yoldan öğrenebilirsiniz. Şöyle düşün, çok fazla güç tüketmiyor ama işini de güzel yapıyor. Bu bilgisayar peki kimlere göre? Ders çalışmak için, kod yazmak için, Word, Excel'de çalışmak için ve YouTube veya film izlemek için ve eğer ders arasında da Valorant tarzı bir oyun oynamak istiyorsanız tam size göre bir cihaz olduğunu söyleyebilirim.
Ekranı da I P S olması güzel. I P S kısmı cihazın her tarafından, yani ekranın her tarafından, her açıdan baktığınızda görüntü kalitesi üst seviyede olabiliyor. Tabii ki malzeme kalitesi biraz üst seviyede değil ama bir de hoparlörü yüksek beklentiyle açmamak lazım. Bu cihazın hoparlörü de tam istediğimiz gibi değil. Ama şu fiyata on altı gigabayt RAM ve beş yüz on iki gigabayt S S D'nin yanında I P S ekran bulmak gerçekten zor. Bu yüzden de fiyat performans lideri bu model olduğunu söyleyebilirim. Üçüncü cihazımıza gelirsek Asus VivoBook Intel Core i beş on üç otuz dört U işlemcisi. U işlemcisinin ne olduğunu bir önceki modelde söylemiştim. VivoBook tasarımıyla gerçekten gönülleri çalan, masada şık duran bir model. Yani laptopu masada açtığınızda gerçekten görüntü olarak güzel bir görüntü veriyor. Ayrıca bu model i beş on üç otuz dört U işlemcisiyle geliyor. on altı gigabayt RAM, beş yüz on iki gigabayt S S D, on beş nokta altı inçlik Full H D I P S bir ekranla geliyor. Performans olarak Acer'daki i beş on iki otuz beş U'ya gerçekten çok benziyor ama günlük işlerde çok iyi. Yine düşük güç tüketimiyle birlikte iyi bir işlemci olduğunu söyleyebilirim. Asus'un avantajı burada diğer modele göre genelde tasarım ve ekran tarafı, bu modelde görüntü de güzel. Yani şöyle bir konu var. Klavyesi yumuşak gelebilir, ısınma ya da fan sesi zaman zaman baş gösterebilir. Ben bunu daha çok tasarıma önem veren, yani işimi görsün ama havalı da dursun diyen kişilere öneriyorum bu modeli. Dördüncü cihazımıza gelirsek H P iki yüz elli beş G on modeli. Ryzen beş işlemcisiyle geliyor, yetmiş beş otuz U işlemcisi. Bu bilgisayar özellikle ofislerde çok kullanılıyor. Dayanıklı kasasıyla bilinir. Ryzen beş yetmiş beş otuz U işlemciye sahip olan bu model on altı gigabayt RAM, beş yüz on iki gigabayt S S D ve on beş nokta altı inçlik Full H D bir ekranla geliyor. Performans kısmında Intel'in on iki otuz beş U'ya gerçekten yakın. İşlemci verimli ve şarj kısmı gerçekten uzun gidiyor. Ama ekran tarafında bazı modellerinde T N panel çıkabiliyor. Bunu gerçekten satıcıya sormanızı istiyorum alacağınız yere. O yüzden ekran panel tipini mutlaka kontrol edin. H P'nin güzel yanı klavyesi sağlam, sesi idare eder, iş dünyası için biçilmiş kaftan. Yani bu bilgisayar tam olarak günlük işler, Zoom için ve Excel, Word'de kullanabilirsiniz ve ayrıca E-Devlet üçlüsünün de kralı. Geldik son bilgisayarımıza, Lenovo V on beş modeli Ryzen yedi yetmiş yedi otuz U işlemcisiyle geliyor. Son modelimiz yine Lenovo ailesinden ama bu sefer gerçekten Ryzen tarafı diğer modellere göre en güçlüsü. Ryzen yedi yetmiş yedi otuz U işlemcisi sekiz çekirdek bir işlemci, on altı gigabayt RAM, beş yüz on iki gigabayt S S D ve on beş nokta altı inçlik Full H D bir ekranla geliyor. Bu işlemci az önceki Ryzen beşten çok daha güçlü. Hatta Intel i yedinin bir önceki nesline göre bile işlemci kısmında daha iyi performans veriyor diyebilirim. Günlük işlerin ötesinde Photoshop, hafif Premiere kullanımlarında mutlu edeceğini söyleyebilirim. Oyunlar kısmında, evet oyunlar kısmında C S iki gibi düşük ayarlarda Warzone bile zorlayarak oynayabilirsiniz.
Eksi tarafı ise ekran yine ortalama. Çok büyük bir beklentiye girmeyin. Ama fiyatına göre işlemcisi gerçekten tokat gibi bir cihaz olduğunu söyleyebilirim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar size güncel olarak alınabilecek en iyi beş model seçtim. Bugün fiyat performans öğrenci laptoplarına baktığımızda her modelin artısı eksisi var tabii ki. O yüzden seçimi tamamıyla sizin kullanımınıza göre değişmekte. Ben olsam şöyle sıralar mıyım? Fiyat benim için önemli diyorsan Acer'in Aspire üç modelini tavsiye ediyorum. Güç dersen Lenovo IdeaPad Slim üç modelini tavsiye ediyorum. Hem biraz güç hem biraz uygun fiyat dersen Lenovo'nun V on beş Ryzen yedi yetmiş yedi otuz U modelini size tavsiye ediyorum. Bu videoda hoşunuza giden bir model olduysa yorumlara yazın. Abi şu modeli de incele deyin, ona göre bakalım. Ayrıca arkadaşlar laptop kısmında birçok seçenek mevcut ve kafanız birçok şekilde baktığınızda karışabiliyor. Acaba ben bunu işim için kullanabilir miyim? Ofisim için mi kullanabilirim? Laptopa baktığınızda eğer ki siz bir laptop alacaksanız her kişinin kendi kullanımına göre bir model mevcut. Eğer ki siz sadece ofis için kullanacaksanız içinde bir ekran kartı dahili olmayan harici bir ekran kartı model almanızı tavsiye etmiyorum. Ya belki diyebilirsiniz benim param var, iyi bir şey almak istiyorum. Ama bu da sizi ofiste daha çok batarya tüketimine, daha çok ısınmaya ve daha çok fan sesine maruz bırakabilir. Yani laptop kısmı o kadar karışık ki sizin kullanımınız burada çok önemli. Yorumlarda yazın. Ben bu şekilde kullanıyorum. Bana nasıl bir model tavsiye edersiniz ona göre birlikte bakalım. Ya da bir marka takıntınız vardır. Ben bu markayı istemiyorum, şu markayı istiyorum diyebilirsiniz. Ona göre o markadan bakalım. Çünkü konfigürasyon o kadar çok fazla ki her marka, her model için bile birçok şekilde ayrı ayrı markalar bazında seçenek bulunmakta. Ayrıca bir laptop alacaksanız muhakkak bir işletim sistemi almanızı tavsiye ediyorum. İçinden gelmesine dikkat edin. Uğraşırsınız. FreeDOS bir işletim sistemine sahip bir bilgisayar aldığınızda bir işletim sistemiyle uğraşırsınız, güncellemesiyle uğraşırsınız, etkinleştirmesiyle de uğraşırsınız. Ayrıca bu gibi olaylarla uğraşmamak için de daima ilk tercihiniz indirimde yakalarsanız hemen hemen FreeDOS işletim sistemine sahip bir laptopla aynı fiyata bir model satın alabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi ve destek olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.